Kimi köprüleri geçmem, kimilerini ise yıkmam gerektiğini yaşayarak öğrendim. İki seçeneğiniz var. Ya zihninizi kontrol etmek ya da zihninizin sizi kontrol etmesine izin vermek. En kusursuz cinayet birinin yaşama sevincini öldürmektir. Bazı kapıları kapayın, gururunuzdan dolayı değil, artık hayatınıza uygun olmadıkları için. Başkalarına evet derken kendinize hayır demediğinizden emin olun. Hiçbir insanın ömrü başka bir insanın egosunu taşıyacak kadar uzun değildir. Yanlış insanlar zaman kaybı değil, doğru insanı algılamak için birer öğretmendir. Sevgi, birisi gelip anlam katıncaya dek bir sözcükten ibarettir. Unutma, aydınlık bir yarın için karanlık bir gecenin içinden geçmen gerekir. Sadece güneşli günlerde yürürsen hedefe ulaşamazsın. En iyisini sonraya saklamayın. Yarının ne getireceğini bilemezsiniz. İnsanların diğer insanlara nasıl davrandığı, kendileri hakkında ne hissettiklerinin doğrudan bir yansımasıdır. İnsanlar fırsatların gelmesini bekler, fırsatlar da insanların. Fırsatlar bekler, insanlar bekler. Kazanan hep mazeret olur. Yakınlık uzaklıktan daha sıkıntılıdır. Her yakınlıkta kaybetme korkusu vardır. Uzaklıkta ise kavuşma ümidinden başka bir şey yoktur.